Bir diğer plak. Çok teşekkür ediyorum.
Kendisi hem bakanlıklar nezdinde çok önemli danışmanlıklar ve üst düzey görevler. Mr. Hayato Komada, very welcome and thank you very much for joining us. Is yours.
Thank you.
Özel emeklilik sisteminin gelişimine katkı sağlayacak önemli adımlar da atılmış olup 2003 yılında bireysel emeklilik sistemi hayata geçirildi ve burada da cazibesini artırmak amacıyla devlet desteği bildiğiniz gibi %30'a yükseltilmiş durumda. Yine 2017'de sistemin katılımcı tabanını genişletmek için de dünyanın başarılı örnekleri bulunan otomatik katılım sistemini uygulamaya başlattık. Yine 18 yaşından küçüklerin BES'e dahil olabilmeleri, 45 yaş üstü çalışanların talepleri durumunda otomatik katılım sisteminin içerisine girebilmeleri açısından da önümüzdeki dönemde BES'te kısmi çıkış, birikimlerin de kredi teminatı olarak değerlendirilmesine yönelik hazırlanan mevzuat düzenlemeleri bireysel emeklilik sistemimizin de gelişmesine ve yaygınlaşmasına fırsat verecektir. Yine bu toplu katkı payı ödemelerinin yıllık limiti aşan ödemeleri bakımından ileriki yıllarda da devlet katkısı alabilmelerini sağlamak için adımlar atılmış durumda. Türkiye yüzyılında sektörün gelişimi için atılacak adımlar orta vadeli planda da somutlaştırılmış durumda. Bunları sırayla değinecek olursam özellikle DASK diğer afetleri de kapsayacak şekilde dönüştürülmesi hedefleniyor. Afet sigorta mekanizması kurularak vatandaşlarımızın tüm afet tehlikelerini kapsayacak şekilde korunması önemseniyor ve buna yönelik çalışmalar devam ediyor. SEDDK ile beraber son şeklini vermek üzereyiz buradaki hazırlıklara. Yine otomatik katılım sistemini uzun dönemli tamamlayıcı bir tasarruf ve özel emeklilik sistemine dönüştürmek üzere çalışmalar yapılıyor ve burada da işverenlerin katkısıyla ikinci basamak emeklilik sistemine dönüşecek olan bu tamamlayıcı emeklilik sistemi de önümüzdeki dönemde hayata geçirmeyi planladığımız düzenlemelerden olacak. Kentsel dönüşüm projelerinde bina tamamlama sigortasının kullanılabilmesi ve yaygınlaştırılmasına ilişkin mevzuat altyapısı güncellenerek sigortanın otodenetim rolünden faydalanıp inşaat kalitesinin de yükseltilmesine katkı sağlayacak yapı sorumluluk sigortası önümüzdeki günlerde yine çokça konuşacağımız ve hayata geçirmeyi planladığımız gelişmelerden olacaktır.
Bir diğer konu katılım finansın kurumsal dönüşümünü gerçekleştirecek katılım sigortacılığı mevzuat altyapısını ve ekosistemini geliştirerek İstanbul Finans Merkezi kapsamında yenilikçi, kapsayıcı ve dinamik bir katılım finans ekosisteminin de oluşturulmasına yönelik fintechleri desteklemeyi, bu katılım sigortacılığında yaygınlaşmasını önemsiyoruz. Yine konuşmalarda değinildi. Ülkemizde çalışan genç nüfus oranı oldukça yüksek. Bu durum sektöre yönelik yeni ürün ve hizmetlerin de talebini artırıyor ve burada da yine tüm dünyada olduğu gibi sigorta sektöründe de dijitalleşme konusu artık gündemimize daha çok girmesi gereken bir konu. Sigortacılık ve özel emeklilik sektörünün bu alana yatırım yaptığını biliyorum ama bunun daha da yaygınlaşması ve genişlemesi önem arz ediyor. Bu bağlamda sektörümüzün geliştireceği yenilikçi ürünlerle mevcut potansiyeli daha da fazla harekete geçebileceğine, çalışma hayatına adım atan gençlerimizi kuşatacağına ve sigortalılık oranında artacağına inanıyoruz.